Şu konuyu isterseniz sizle de bir tamamlayalım.
Tabii.
Sonra hem bir BES'teki bir genel tabloyu çizelim hem de şu getiriler konusunu konuşalım. Bugünkü Merkez Bankası'nın kararını da bir değerlendirelim.
Tabii.
Bir erteleme oldu. Bugün bu sene bu ay başlayacaktı.
Evet.
Ne oldu?
Aslında biraz daha hazırlık yapılması gerekiyor zannediyorum. Bunun hani oldukça karmaşık bir düzenleme söz konusu. Ona uyum açısından bir miktar daha hazırlık yapılması gerekiyor diye anlıyoruz. Açıkçası hani detay düzenlemelerden bir tanesi, bireysel emekliliğin ana faktörlerinden bir tanesi değil ama evet, yani çok, çok lokomotif olacak bir düzenleme değil ama gene de hani kişilerin, katılımcıların acil para ihtiyaçları olduğunda tüm fonlarına bozdurmak yerine sadece bir kısmını, ihtiyacı olan kısmına ulaşabilmesi açısından aslında güzel bir uygulama olacaktır ama çok ciddi anlamda bir düzenleme değil diye bakabiliriz.
Lokomotif olmazdı yani. Ama Fırat Bey aslında mesela bugüne kadar yaptığımız tüm BES yayınlarında bize hep sorulan soru şu: kısmi çekiş ne zaman çıkacak? Kısmi çekiş.
Evet.
Fakat içeriği katılımcıların hepsini kapsayacak bir yapıda çıkmayınca artık sormuyor da zaten insanlar.
Evet. Evet, yani o kadar dediğim gibi çok ön plana çıkacak bir düzenleme değil. Bence hani sektör olarak veya bireysel emeklilik katılımcıları olarak daha çok oradaki birikimlerimizin değerlenmesine, uzun vadeli değerlenmesine ve hiç kesintisiz birikim yapmaya odaklanmayı ben tavsiye ediyorum. Çünkü emeklilik dönemi her geçen gün biraz daha zorlu oluyor ekonomik olarak.
Değil mi?
Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada yaşam ömrünün uzaması, aynı zamanda hani insanların emeklilikte belli bir standarda tutturabilmesi için sağlık harcamaları, emeklilik döneminin finansmanı gibi konularda ciddi birikimler gerekecek önümüzdeki dönemde. O yüzden şimdiden ciddi birikim yapmaya gerek var.